Arabanın içinde otur.
Yok yok. Hani şey.
Kayıttayız.
Evet, siz söyleyebilir miyiz?
E, ismim Turgay Akgün, öğretmenim.
Hayırlı olsun.
Çok sağ olun, teşekkürler.
İlk ona girdiniz. altıncı sıradaydınız.
Evet.
İlk duyduğunuzda neler hissettiniz?
Evet. Yani böyle yerli ve bir, milli bir otomobile sahip olmak gerçekten e, mutluluk verici. E, Türkiye'de ilk on arasında yer almak ve bunu şehrimize ilk getirenlerden biri olmak e, çok heyecanlandırdı bizi. Bu heyecanımızı bizlerle paylaştığınız için de ayrıca sizlere de teşekkür ederiz. E, TOGG akıllı bir cihaz. Ona bir araç demek ya da sadece bir akıllı cihaz demek yetmeyecek. E, bir telefondan fazlası, bir bilgisayardan fazlası, ihtiyaç duyacağınız her türlü probleme anında çözüm üreten akıllı bir cihaz. E, gece gündüz demeden çalışan, emek harcayan, bu projenin ortaya çıkmasından ve bu hale dönüşmesine kadar e, herkesi kutluyorum. Hakikaten mükemmel bir iş başarmışlar. Üst lige iyi bir başlangıç olmuş. Daha iyisini e, ekibimiz yapana kadar, mühendislerimiz yapana kadar, tasarlayana kadar en iyisinin bu olduğunu söyleyebilirim. E, akıllı cihaz ne demekmiş? TOGG kampüsü ne demekmiş? Bugün bu aracı kullanırken anladım. Hakikaten e, yani Türk olmaktan da gurur duydum bir kez daha. E, mühendislerimiz harika işler başarmışlar. Yürekten kutluyoruz hepsini. Bunun yanında aracımızda sıfır karbon emisyonu olup aynı zamanda çevreci, e, yeni nesillere, gelecek nesiller için de iyi bir başlangıç olmuş. Bu şekilde.
Emniyet, hepinizin emniyet kemerinin takılı olması lazım. O yüzden arabayı merak ediyorsunuz değil mi?
<laughs> Evet hocam.
Hazır mısınız?
Ha.
Gidiyoruz.
Oo. Şaka gibi. Bu neymiş böyle?
Şu an bıraktım.
<laughs>
Spor modeli değil mi?
Hayır. Spor almadım. Normal model. Bıraktım. on dokuz inç jant var arabada.
Şimdi bizi karşılayacaklar burada.
Yavaş mı gidiyoruz?
Hı.